Bu açılan yaraları patatesin kendisi onarıyor. Biz buna kürleme diyoruz. Daha sonra depolaması nasıl yapılıyor bunu anlatacağım. Biz şu anda patateslerimizi sökmeye devam ediyoruz. Oo, şu çok güzel. <laughs> Bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne? Bu ne? <laughs> İlk defa böyle bir şey gördüm. Maşallah. Patatesin babasını çıkardık. Böyle bir şey yok. <laughs> Bu nasıl patates böyle? Herkese selamlar. Ekoloji Kent Bahçesi'ne hoş geldiniz. Bugün Tokat'ın Niksar ilçesinde bir komşumuzun bahçesindeyiz. Buradaki eksiklikleri sizlere göstereceğiz. Ne tür yanlışlıklar yapılmış bunlardan bahsedeceğiz. Şimdi evimize yakın bir yerde bulunan bahçede yapılan yanlışları ve yapılması gerekenleri sizlere anlatacağız. Evet, burada görmüş olduğunuz gibi aralarda otlar yok, güzel güzel bir şekilde çapalanmış. Yabancı otlar bulunmuyor. Damlama borular çekilmiş. Bazı yerlerde çift şekilde ekim yapılmış biberler. Dolmalık biber var. Burada tokat biberi diyorlar. O çeşitten köy biberi var. Ve diğer biberlere bakacağız şimdi. Burada budama eksikliğini gördüm. Şimdi bir yakından göstereceğiz sizlere nasıl budama yapılıyor. Şöyle en baştaki alandan başlayalım. Şöyle yakınlaşalım. Görmüş olduğunuz gibi bu yere değen yaprakları biz normalde temizliyoruz. Çünkü yere değen yapraklar toprakta bulunan patojenleri, fungus ve mantari hastalıkları bitkiye taşıyor ve bitki çok çabuk hastalanıyor. Ve daha sonrasında uygulamaya geç kalırsanız bitkiyi kaybedebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi alt tarafta bulunan bütün yaprakları, koltukları koparıyorum. Bakın şurada bir tane solgun bitki var. Bu tarz bitkileri buradan uzaklaştırmazsanız bu hasta olduğu için zayıf düşecek ve Daha çabuk hastalanacak. Daha sonrasında bu bitkiye gelecek hastalık ve ardından bütün bitkilere yayılacak. Bu yüzden bunlara izin vermiyoruz. Şöyle çıkardık. Bakın bunu daha önceden bir tane zararlı burayı kesmiş. Bir şekilde kesilmiş bitki. Bir miktar büyümüş. Daha sonrasında artık büyümesi durmuş. Gördüğünüz gibi bu şekilde bunları bahçemizden uzaklaştıracağız. Hemen yanındaki bibere yine geçelim. Şurada görmüş olduğunuz gibi şu yere değen yaprakları alıyoruz. Koltukları temizliyoruz. Şöyle koparalım. Bunlar zamanında budansaydı bitki daha güzel gelişecekti. Daha çok meyve dökümü sağlayacaktı. Ve daha iyi, daha güzel sebzeleriniz olacaktı. Gördüğünüz gibi çatal olan kısma kadar bitkilerin alt yapraklarını buduyoruz. Burada dolmalık çeşit burada. Kaç çeşit biber ektiniz buraya? Tek dolmalık mı ektiniz? Tamam. Şöyle dolmalık bir çeşit, dolmalık biberlerde fazla budama yapılmıyor. Biz sadece yere değen, toprağa temas eden yaprakları, genelde toprağa yakın olan yaprakları temizliyoruz. Ama süs biberlerinde ve diğer sivri biberlerde çatala kadar olan bölmeyi temizliyoruz. Bunlar mı?
Sivri biber onlar.
Tamam, sivri biber varmış. Bir bakalım şöyle. Bir örneği de burada var. Burada koltuklar var. Koltukları alıyoruz. Şu çatala kadar olan koltukları, yaprakları. Bakın az önce bahsettiğim. Şimdi burada sulama yapılmış ve yere değen bir yaprak. Bu şekilde uç tarafından hastalığı alıyor ve daha sonrasında bitkiye taşıyor. Daha sonra bitki hasta oluyor. Daha sonra yanındaki bitkiye bulaştırıyor ve bu şekilde bahçenizde hastalık yayılıyor. Bunun için yere değen yaprakların alınması çok önemli. Biz bunu çatala kadar buduyoruz ve iç çıkan meyveleri koparıyoruz. Şu anda meyveleri koparmaya gerek yok. Çünkü bayağı büyümüşler. Şu toprağa temas eden koltuklar, bakın şurada bir koltuk var. Bu meyveler şu an şu koltukta 4 tane meyve var ve toprağa çok yakın bir yerden çıkmışlar. Bu şekilde buradan kopardım bunu. Bunu almazsak meyveler yamuk çıkacak, düzgün olmayacak, geç büyüyecek ama bitkinin tüm enerjisini alacak. Bu yüzden koltuklara izin vermiyoruz.
Şu çatala, ilk çatala kadar bütün yaprakları ve koltukları koparıyoruz. Biberde budama bu şekilde. Evet, bahçedeki biberde gördüğümüz biberde gördüğümüz eksiklik buydu.
Dinlesin abi.
Formu şu anda iyi, fena değil. Şimdi patlıcanlara bakalım. Bıçak var mı?